Aranızdaki sessizlik ne zaman bitiyor? Sadece bunun için 3 kart seçeceğim. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum ve enerjini iyice bana odakla. Senin için kartlarımdan, desteden 3 tane kart aldım. Bu sessizlik bozulabilir. Zaten öyle güzel niyet ettik ki hem iletişimi destekleyen bir tılsım üçlüsü hem de detaylarda sabırlı davranışların neticesinde güzel bir sonuç elde edilebileceğini özellikle haber veren bir kupası geldi. Aslında diyor ki zaten olacak olan her türlü tezahürü eder. Sadece ve sadece kaygılanmayı ve üzülmeyi kesinlikle bırakmalısın dedi. Çünkü bu kişi seninle olan bu sessizliği bozup bazı konularda yüzleşmek istiyor olabilir. Çünkü döneminde özellikle geçmiş etkili süreçlerde çözemediğiniz bir nokta söz konusu olmuş olabilir. Bu yüzden bunları çözmek için gelebilir diyor. Hayırlısı olsun.